Cesur maceraperest Leo, yıldızlı gecede gizemli bahçeye adım attı. Arkadaşları Mia ve Noah, gözlerinde hayranlıkla onun arkasından geldi. Bilinmeyenin derinliklerine yürürken bahçenin sihrini hissettiler. Aniden, renkli çiçekler şarkı söylemeye başladı ve havayı ezgi ile doldurdu. Leo, Mia ve Noah sesleri dinlemek için durdu, etraflarındaki seslere büyülenmişlerdi. Ay ışığında elmas gibi parlayan bir gölet buldular. Meraklı yaratıklar ağaçların arkasında saklanarak üçlüyü büyük gözlerle izliyordu. Bilge yaşlı bir baykuş uçarak yanlarına geldi ve onlara sıcak bir selam verdi. "Büyülü bahçeye hoş geldiniz. Buraya neden geldiniz?" diye sordu baykuş. Leo yanıtladı, "Keşfetmek ve sırlarını öğrenmek istiyoruz." Baykuş gülümsedi ve onlara bahçenin en büyülü kısımlarını gezdirmeyi teklif etti. Onlar, baykuşu takip ederek etraflarındaki parlayan bitkilere ve tuhaf yaratıklara hayretle baktılar. Aniden, neşeli bir rüzgar esti ve yaprakların çılgınca dans etmesine neden oldu. Güldüler ve yaprakların dansına katıldılar, kendilerini özgür ve neşeli hissettiler. Dans ederken, hayalleri ve umutları hakkında hikayeler paylaştılar. Üstlerindeki yıldızlar, hikayelerini dinliyormuş gibi parlayarak yanıt verdi. Sonunda baykuş, "Dönme zamanı ama burada hissettiğiniz sihri unutmayın," dedi. Neşe ve anılarla dolu olan Leo, Mia ve Noah, yakında geri dönmeye söz verdiler. Çıkarken bahçe daha da parladı, sadece onların bileceği bir sır olarak. O geceden itibaren, arkadaşlığın ve hayal gücünün gücünü anladılar.